Efendim hepinize sevgiyle, büyük bir sevgiyle ve saygıyla hoş geldiniz diyorum. Konumuz hüküm, prensip ve icaplar. İlahi nizam ve kainatı okuyan var mı?
İşte biraz okumaya başladık.
Sen burada tam hatırlayamıyorsun.
E, yok, sordum öyle. İşin besmelesi olur diye yani konu. Şimdi evvela hükmün ne olduğu, ne şekilde verildiğini anlamaya çalışalım ve ifade, anlamaya ve ifade etmeye çalışalım. Sonsuz kainatlar içinde hiçbir varlık hüküm sahibi olamaz. Hiçbir varlık bila istisna hüküm sahibi olamaz. Hüküm, ben hüküm sahibi dediğim zaman paye verir kendisi. Bu da nefsani olur. Biz paye verebiliriz. Çünkü hüküm veren hikmet sahibidir. Hüküm ancak ve ancak kainatların hangi boyutunda ve hangi bulutunda olursa olsun biz varlıklar bizlere ulaşan hükümleri ifa etmeye ve yerine getirmek kaderiyle karşı karşıyayız. Hangi varlık olursa, kral, padişah, sultan, peygamber, alemlerin Rabbi ne olursa olsun almış hüküm sahibi değiller. Almış olduğu hükümleri ifa etmek mecburiyetindeler. Mükellefiyetindeler. Ve bütün kainat, bütün varlık, sonsuz kainat almış olduğu hükümleri yerine getirmekle vazifelidir. Bu kaderdedir. Bu kader içindeyiz. Bu kaderle karşıyız. Hükümler icaplar halinde verilir. İcaplar varlığın önüne konulan mizansenler. Hükümler, hüküm kainatlar, sonsuz kainat dışından verilir.
Sonsuz kainatların dışından hükümler kainatlara aksettirilir ve bunlar bir hiyerarşik olarak ta ki bize kadar gelir. Bizim Rabbimiz o hükümlerin hükümlere göre ve bizim göstereceğimiz e, yaşama göre programını yapar. Çünkü gelen hükmü ne yapıyor? Şeye çalışıyor. Yerine getirmeye çalışıyor. Ve bize uzatıyor. Biz de bize verileni yerine getirmeye çalışacağız. Hükümler icaplar haline verilir. Yani icaplar dediğimiz hususlar tekamülümüzün bakımından karşımıza çıkanla, çıkarılan mizansenlerdir. Bizler için yegane husus bu hadiselerdeki mana ve maksadı idrak etmek. İşte ışık. Bakın. Eğer hadisedeki mana ve maksadı, bu bir tekliftir. Bu hadisedeki mana ve maksadı yakaladığımız zaman biz aydınlanırız. Niye? Sorumluluk sahibi oluyoruz ve aydınlanıyoruz. Bize vazife teklif ediliyor. Şimdi biz ne yapacağız? Biz onu alır, aydınlanır, onu ifade şeye yerine getirir ve yolumuzu aydınlatırız. Yani biz evvela bize verilir. Biz idrak ederiz, borçlanırız. Evvela insan borçlanır mı? Borçlanır. İdrak ettiğini yerine getirinceye kadar insan o hususa borçludur. Ve kendi yolunu açar, kendi yolunu aydınlatır. Bizler için yegane husus bu hadiselerdeki, yani mizansenlerdeki mana ve maksadı idrak etmektir. İşte o zaman hükmü almış, gereğini yerine getirmekle yükümlü oluruz. Demek ki icaplar varlığı idealine doğru teşvik eden birer vasıtalardan başka bir şey değil.
Bizlerin dünya realitesinde olaylar karşısında başrolü, başrolü oynayan tamamıyla vicdanımızdır. Vicdanımızın baskısı idrakimizi, idrakimiz sorumluluğu, sorumlu vazifenin ifasını ve vazifenin ifası için bilgiye ihtiyaç vardır. Demek ki insan vicdan sahibi olduğu zaman ne kadar, ne derece vicdan sahibiyse kainat içinde de o derece bir sorumluluğa layık e, rüştünü ispat etmiş durumdadır. Rüştünü ispat etmek, kainat içinde yerini almak ve sana artık bir vazife teklifi yapılabilir ve siz vazifeyi yapabilirsiniz demektir. Vicdanın tek bir şeyi budur. Onun için en mühim şey ne kadar vicdanlıysa o kadarız. Vazifenin tamamlan... Akşama yazdık, karaladık gene. <laughs> Hep böyleyim, okuyamıyorum ve kendi yazımı. Vazifenin ifasını ve vazifenin ifası için bilgiye ihtiyaç vardır. Vazifenin tamamlan, tamamlandı, vazife tamamlandığında hüküm yerine getirilmiş olur. Yani yukarısının programını da burada yaparız. Kendi ihtiyacımızı da burada yerine getirmiş oluruz. Bu aynı zamanda kulluk, bu aynı zamanda kulluk vecibesini yerine getirmek. Yani yaratan olan Allah'a tam manasıyla bir sadakat ifade eder. Ve o seviyede, o seviyede, o anda yapılan, alınan o bilgide ne demiştir Tanrı? Yani ins-, nasıldı o ya? Tevrat'ta geçer. Tanrı insanı kendi suretinde yaratmıştır. O seviyede o sureti yaratmış. Bakın. O Tanrı insanı kendi seviyesinde dedi ya, bu o bilgiyi yerine getirmekle o hükmü o seviyede ona benzemiştir.
Böylece vazifeyi ifa ederken ihtiyaç olan kanunların bulunup kullanılmasıyla prensiple de o noktada temas edilir. Bir vazifeyi yaparken elde edilen, düşünden çıkarılan, elde edilen kanunları yakaladığınız zaman prensiple de temas etmiş olursun. Hiçbir varlık direkt olarak prensiple alaka kuramaz. Neden? Cevap verecek bir arkadaş olabilir mi? Hadise yok.
Siz devam edin.
Hayır, ta, hayır, insan düşünebilir, çeşitli fikir o. Hadise yok ki. Hadiseyi ifa etsin, onu ifade, onu idraki, onun bilgisi, kanunları ne olacaktı? Prensibi şey yapacak. Hadise yok, hiçbir şey yok. Çünkü prensiple varlık arasında kanunlar vardır. Hiçbir varlık kanunlarla da direkt temas kuramaz. Niye? İdrak edilen bir şey yok. Kanun ne yapsın? Hangi kanun? Ne için arasın? Oyun oynamak için mi arasın? Çünkü kanunlarla da insan arasında idraki meydan, idrakin meydana gelmesi için mizansenler vardır. Atlama taşları, buna felsefede bir şey diyorlardı. Bunu yazarken unuttum. O tam yerine oturan bunu Aristo ya şey söylemiştir, oradan gelmiştir aklımda. Yani insanın önüne mizansenler, hadiseler çıkar. Her hadise idrak edip onu e, o hükmü yerine getirmesi, bunlara atlama taşı deniyoruz. Bunlar bir sıra takip etmez. Bunlar karışıktır. Hangi noktada vicdan rahatsız olmuşsa o noktada o atlama taşıyla alaka kurar, o hadiseyle. Yani evvela hükmü almak, yani idrake varmak, sonradan vazifenin ifası için gerekli bilgi, yani kanunları, gerekli bilgi yani kanunlar, sonra prensibin o kısmının o kısmını ruhumuza kaydetmiş oluyoruz. İşte cevheri bir bilgi. Ruhumuza kaydetmiş oluyoruz. Böylece varlık telafi kanunlarına göre geçmiş hayatlarından kalan bir bilgi borcunu ödemiş olur. Bir şey yazmak istemişim ama bulamadım. Şimdi gelmiş.
Ruh hiçbir zaman maddeyle direkt temas kuramaz. Arada şuur alanları dediğimiz bir enerji alanı. Şuur, şuur altı, şuur üstü dediğimiz maddeye olan yakınlığı kaba, ruhla olan irtibat saf yeri şeydir, ince. Ruh da ancak bu vasıtayla, buna ne diyorduk? Perispiri dediğimiz bir maddeyle temas kurulabilir. Ben teşekkür ederim sizlere anlatacağım bu kadar. Ben de kendim anladım.